Merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldin. Suzan Develi Çölyen ben. Aile danışmanı, ilişki danışmanı, çift terapisti, bireysel danışmanlıklar yapıyorum. Ee, psikoloji eğitimliyim. Aynı zamanda kişisel gelişim uzmanıyım. Online olarak şu anda yoğun bir şekilde Türkiye'nin ve Avrupa'nın birçok noktasına danışmanlıklar, eğitimler ve seminerler veriyorum. Sevgili arkadaşım, bugün ilişkilerle ilgili kısa bir şey hatırlatmak ve anlatmak için buradayım. İlişkide öyle bir noktaya geliriz ki tamam mı, devam mı, şimdi ne yapmalıyım, ee, bırakıp gitmeli miyim, yoksa devam etmeli miyim? Ama ben, ben olmaktan çıkıyorum. Bununla ilgili üç tane yol var güzel dostum. Bu üç yoldan iki tanesi son derece mantıklı ve akla yatkın ama bir tanesi ne yazık ki e, hiç de mantıklı değil. Şimdi önce mantıklı olan yollardan bahsedelim. Bunun birincisi, kişiyi olduğu gibi kabul edip yolumuza devam edebiliriz. Yani ona diyebiliriz ki, anlıyorum yaşadığın şeyler, benden önceki olan olaylar, bugüne kadar getirdiğin acılar ve sıkıntılar seni bu hale getirmiş, senin böyle bir savunma mekanizması geliştirmiş olmana sebep olmuş olabilir. Bundan zarar gördüğümü ve bunu değiştirmeni bütün kalbimle diliyor olduğumu bilmeni isterim. Ee, ama bu beni yoruyor ve yıpratıyor. Fakat bütün bunlara rağmen bir gün bunları değişmeni ve düzeltmeni umut ederek yine de bu ilişkide kalmaya niyet ediyorum. Böyle bir düşünce içinde olabilirsiniz. Kişinin bu yönlerini değiştirmesini, geliştirmesini ve iyileştirip düzeltmesini sabırla bekleyerek yolunuza kişiye olan sevginizle, saygınızla ve hürmetinizle devam edebilirsiniz. Bu bir yoldur, bu bir seçimdir ve bütün kalbimle dilerim ki inşallah doğruyu ve güzel olanı, iyi olanı, sevgi dolu olanı, sizin için, e, ilişkiniz için iyi olanı bir an önce bulur. İkinci yol, mantıklı yol ise, e, ikinci mantıklı <laughs> olan yol ise efendim kişiye ben seni anlıyorum, bu ilişkiye başladığımızda böyle değildi ya da böyleydiyse bile ben çok fark edip bunu çok dert etmemiştim ama şu anda bu ilişki bana hizmet etmiyor, bana iyi gelmiyor. Senin kendini savunmak için geliştirdiğin mekanizmaların gün sonunda beni çok yorup yıpratıyor. Ben senin bu şekilde olmana saygı duyuyorum ama artık bu ilişkinin içinde bulunmak istemiyorum. Şimdi bakın, birinci yolda ne dedik? Seni olduğun gibi kabul edebilirim. Ee, bunu onaylamasam da, buna rıza göstermesem de kabul edebilirim. Bir gün bunu değişmesini, düzeltmesini, düzelmesini isterim. Seninle mutlu olmak için ümitliyim. Şu anda yine bu ilişkide bu şekilde devam ediyorum. Ya da ben bu yolları kabul etmiyorum. Ee, ne yazık ki edemiyorum. Senin de kendini değiştirmen için bir şey yapamam, istemiyorum. Ben buradan sonrasında kendi hikayemdeyim. Bu yolculuk buraya kadardı. Bir de üçüncü yol var. Çok da tasvip etmediğim ve mantıklı olmayan işin gerçeği. Peki nedir o yol? O yol şu canlar. Ee, Ben onu değiştirebilirim. Ben onu düzeltebilirim. Ama aslında o şundan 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 dolayı böyle olmuş. Ona böyle yapmışlar, şöyle yapmışlar, annesi böyle davranmış, babası böyle davranmış, işte kardeşleriyle şöyle sorun olmuş, benden önceki ilişkilerinde bunları deneyimlemiş. Ben bunların üstesinden gelebilirim, bunu ona anlatabilirim, onu değiştirebilirim, düzeltebilirim, iyileştirebilirim. Hem kendinizi feda ettiğiniz, hem sevgiliden, partnerden çok öğretmen rolüne döndüğünüz çok yorucu ve yıpratıcı bir şeydir. Çünkü unutmayın, değişim içeriden gelir. Kişi kendi istemedikçe, kişi kendi arzu etmedikçe hiç kimseyi değiştiremeyiz ve bunun için hiçbir şey yapamayız maalesef. Bu sebepten dolayı birini değiştirmeye çalışmak, bunun için zorlamak, kendinizi, sabrınızı ve zamanınızı bunun için harcayarak tüketip yormaktansa ya ben bunun bu yönüyle devam edebilir miyim düzelmesini umut ederek diye buna bakmalı ya da hayır buraya kadar oldu ama bundan sonrasında olmuyor ne yazık ki deyip olmayanı oldurmak için zorlamamak en mantıklı yollar. Dediğim gibi diğer yol çok da mantıklı değil. İlişkiye, kişiye ve size hizmet etmiyor. Karşı taraf değişmek istemiyorsa daha çok yıprandığınız, daha çok üzüldüğünüz, daha çok tartıştığınız ve ilişkiyi gerçekten de o en güzel zamanlarından tamamen çıkarıp zorladığınız bir sürece dönüşebilir sevgili arkadaşlar. Gönül arzu elbette sizin ama e, mantıklı olanı yapmak, hayatı bir kere deneyimlerken güzel yollardan geçmeye çalışmak. Bazı hikayelerin bitebileceğini, bazı insanlarınsa değişebileceğini ve hikayelerin düzelerek yoluna girebileceğini şöyle yaşadığınız hikayeye dışarıdan bakarak, izleyici bir gözle bakarak değerlendirmenizi e, tavsiye ederim. Böylesi daha doğru olur çünkü. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın efendim. Bu videoyu beğenmeyi, ihtiyacı olduğunu düşündüğünüz insanlarla paylaşmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.